Saat 8'de yatmak zorunda olduğun için ne düşünüyorsun? Annem seni zorla mı yatırıyor? Üzerine baskı mı kuruyor?
Evet. Bütün internete koy.
Yatmak istemiyor musun 8'de?
Evet.
Bir şeyler söyle ama yardımcı olsun insanlar sana. Bu sorununu gidersinler.
Ama annem beni
İsyanını duysun herkes.
herkes beni yatırmak zorunda değil. Zorla yatırmak zorunda değil. Ben 8'de yatmak istiyorum. Ama beni yatırmıyorlar. Neymiş o? Ben büyük 5 yaşım ama ben okulda uyudum bugün. O zaman niye uyumak zorundayım ki? Hemen uyumak zorunda değilim. Anladın?
Kaçta yatmak istiyorsun?
11'de ama siz benim böyle yatmamı çocuklarınızı böyle kandırabileceğini sanıyorsunuz. Ama onlar çocuklarınızken onlar kendilerinden çok zor şeyler öğreniyor. Ve hep biliyor muydunuz? Ha? Ben biliyordum. Siz hiç güzel değilsiniz büyük insanlar. Anladınız mı?
Başka neler söylemek istersin? Ama büyük insanlara kötü söz söyleme, onlar sana yardımcı olacaklar.
Söz diyor. Söyledim hadi. Hadi internete gönder. Ama siz hala bizi yatırmak istiyorsunuz. Biz yatmak istemiyoruz. Niye çocuklarınıza uyumuyorsunuz ki? Siz onlar gibi akıllı olmak istemiyor musunuz? O zaman siz beyinsiz olursunuz. Ortak olmazsınız ki. Çocuklarınız olmaz ki o zaman. Onlar sizi sevmez o zaman. Onların istediklerini yapmak zorundasınız. Anladınız mı? O yüzden biz de onları yapıyoruz. Çocuklarınıza bir sürü oyuncak almak zorundasınız.
Haklarını istiyor musun? Çocuk haklarını istiyor musun?
Evet.
Haksızlık yapıldığında inanıyor musun sana?
Evet. Ha, size onlara, siz onlara 3 tane, bir tane itfaiye arabası alın, tren alın, uçak alın, uzaktan kumanda helikopter alın, kamyon alın, grader alın, dozer alın, uzaktan kumanda dozer alın. Siz onları bu böyle böyle kalem yazarak mı öğretiyorsunuz böyle şeyleri? Ha? Ama biz böyle öğretmiyoruz. Anladınız mı? Ya biz böyle bebek gibi oynamıyoruz. Böyle bebek gibi yazı yazmıyoruz. Biz böyle büyükleriz. Büyük, artık bu dünyayı büyükler yönetemeyecek, küçükler yönetecek. Her büyükler çocukların istediğini yapacak artık. Çocuklar kral. Artık büyükler değil, hiç kimse. Bütün büyükler değil, hiçbiri.
Dünyadaki herkes. Hadi. Hadi çocuklar toplanalım. Saat 10'da bizim eve gelin. Sonra size plan kuralım. Bizim kapımız, yazımız, oradaki zilde. Tamam mı? Hadi çabuk gelin. Çünkü ben parti vereyim mi? Hadi bakalım gelin. Hadi gönder.